Selam dostlar, bugün sizlerle birlikte Cuphead isimli oyuna başlayacağız. Oyunu Steam üzerinden 30 liraya alabilirsiniz. Yani bu görüntü için birazcık fazla gibi geliyor bana. Sanki oyun bir şeyde çalıyor gibi. Ne denir ona ya? Ha, gramofonda gibi ses çıkarıyor. Bakın şimdi size şöyle anlatayım. Bir de görüntüleri eski televizyonlardaki gibi gözüküyor. Benim bilgisayarımdan kaynaklı bir şey değil yani bu. Herkes de böyle gözüküyor. Neyse başlayalım. Start. Oh, new. Bakın bu sesi diyorum işte ben. Gramofon sesi değil mi bu zaten normalde? Oh. Cuphead. Şeytanla deal ne bilmiyorum. Oh. Çevirebildiğim kadar çevireyim. Ondan sonra Uzun zaman önce Inkwell Adası'nın varmış. İki kardeş yaşarmış. Bunların adı Cuphead ve Mugman'miş. Onlar Kettle dedenin gözü önünde yaşıyorlarmış. Bir gün iki oğlan evden uzaklaşmışlar. Kettle dede bunları uyarmasına rağmen yanlış yola sapmışlar. Sonra şeytanın kasinosuna varmışlar. O soygun mu yapacaklar acaba? Kumar falan severim ben. Şakalan öyle değil. Sonra Cuphead ve Mugman masalara geçmişler, kazanıyorlarmış. Zar kral varmış bir tane. Herhalde şu bıyıklı olan arkadaki eğilen. Manager'mış kasinonun. Kaybedemezlermiş. Sonra iyi işleyerek biri gelmiş. Bu kasinonun sahibiymiş. Şeytanın ta kendisiymiş bu, vay be. Şeytan kırmızı olmaz mıydı? Bu kahverengi ya. Her neyse neyse. Şey demiş ama anlamadım. Ha, bizi aratacakmış da kazanırsanız kasino sizinmiş, kaybederseniz ruhunuzu alacağım. Kapış demiş. Bunlar da tamam demiş. Sonra atmışlar. Cuphead hayır demiş Mugman. Sonra ama çok geçmiş artık bunun için. Kaybettiniz demiş şeytan. Ben niye kendimden geçiyorum ya bunu şey yaparken, her neyse. Şimdi ruhlarınızı alacağım demiş. Yalvarmış bizimkiler. Hayır ne olur ne olur şeytana uyduk demişler. Şeytana şeytana uyduk demişler. Hala şey yapıyorlar. Evet efendim falan demişler. Şeytan demiş bana borçluların ruhlarını bana getirin demiş. Şeytan bunları atmış. Hadi lan hadi demiş. Bunlar hadi kaç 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 paşaya demişler işte. Kettle dedenin yanına gidelim, o ne yapacağını bilir demiş. Ne yapacak? Kettle dede dövecek mi şeytanı? Abi yüklemeklerine bak, ay çok şirin. Bir kum saati dans ediyor. Neden bir kum saati dans ediyor anlamıyorum.
Hep dans eden bir kum saatimin olmasını istemişimdir. Bütün hayalim, en büyük hayalim budur vallahi. Dans eden bir kum saatim olmasını istemişimdir. Uf. Bu mu Kettle dedemizin? Ya ben geçiyorum artık ya, çeviremeyeceğim, bana ne? Bu ne lan? Magical. Magic dedi. Dur bir dakika, bir şey değil mi? Masanın üstünde bir şeyler vardı da nasıl kontrol veya SD oklarla mı? Evet, oklarla dur. Böyle şey yapıyoruz, böyle yukarı şey yapıyoruz. Niye parmağımızı yukarı işaret ediyoruz? Tutorial önemlidir. Ne yapacağımızı böyle. Tamam, yürümeye çözdük biz. Jump Z ile, tamam. Dash, shift'le dash yapıyormuşuz. Böyle aşağı yapıp Z'ye basınca alt kata iniyormuşuz. Shot X. Oo, C ile nişan alabiliyormuşuz. Şöyle bunu mu vuracağız? Tamam. Sonra bu neymiş? Z ile de jump tuşuyla da bu pembe şeylerin üstüne gelince onları periliyormuşuz. Bir ultimiz gibi bir şey doğarmış, onu dolduruyormuş. Bu nedir? Ruh var. İki player modda da, iki oyunculu modda da hayaletleri şey yapabiliyormuşuz. Dostumuzun hayaletini yaparak onu canlandırabiliyormuşuz ama ben kendi başıma oynayacağım. Tamam, bunu da öğrendik. V neymiş? V X move. Süper metremiş. Dur. Oo. Tamam, çözdüm gibi. Coin. Neyse, bir eksik diyelim. Yalnız kontroller birazcık karmaşıkmış bir böyle güzel bir oyuna göre. Ben nereden biliyorum aslında güzel olup olmadığını bilmiyorum valla. Kötü gibi de çıkabilir şimdi. 30 lira çok ya bu oyuna. Çok fazla çok. Exit varmış, tamam, exit'ten çıkalım. Ya sürekli bu şey kum saati giriyor araya. Neden giriyor? Ben girmesini istemiyorum. Bu çok kötü olmuş. Oh tamam. Bu Kettle dedenin evi. Tamam, şimdi önümüze random düşman mı çıkacak bizim? Ne olacak? Mesela sen düşman mısın? Nesin sen? Bir şeyler dedi. Geçiyorum ben. Oo, 3 paramız oldu. 3 gold'umuz. 4 gold. Shop varmış. Shop. Shop. What is the shop? Shop dükkan olduğunu biliyorum. O kadar şey değil. Oo, merhaba.
Domuz adam. Neymiş bunlar? Bunlar silah galiba arkadaşlar. Ne işe yaradığını anlamadım. Hayır. Ha, ekstra kalp varmış. Alalım can. Can önemlidir. Sana da goodbye. Çok tahrik edici bir sesi var. Sinir oldum. Kullanabilirmişim o kalbi shift'le basarak. Shift o. O bu ne? Shoot ha. Bakalım kurcalayalım. Süpermiş. Charm ha. Tamam, ne oldu şimdi, bizim canımız mı arttı? Tamam. Mesela gezelim etrafı. O şey, bu neymiş? Ne olduğunu anlamadım. Orman bir şeyiymiş. Sanırım şu an bir şeye girdik biz. Savaşa girdik. Ben ne olur ne olmaz sürekli tarayacağım abi. O ne lan? Çiçek mi? Flowey'e benziyorsunuz. Hani vardı ya Undertale'da çok iyi bir çiçek. Dünyanın en iyi çiçeği. O altın. O ne lan, bir mantar var. Ay. Nasıl vuruyorduk lan? Öldürdüm onu yanlışlıkla. Onu öldürmeyecektim. Onu öldürecektim. Kafasını zıplayarak öldürecektim ama. Onun ne olduğunu anlamadım ama o. Allah belanı, ben ama ateş ettim. Tamam o zaman sürekli tarayacağız. Dur bir dakika. Dur. Bu da pembe değil mi bu diken? Ya bu mavi adam neyin nesi anlamadım. Ölmüyor lan bu. Bu yere yapışıyor galiba. Oh. Pembeyse dur bir dakika, biz bunu perileyebiliriz. Periden o. Yalnız bir şey diyeceğim de ilk bölümden birazcık zor değil mi bu? Neyse şu periyi yapalım. Allah, ne oldu lan? Ya abi nasıl? Abi çok zor bu. Daha yarısındaymışız. Ya aman önüme geleni vuracağım ben artık. Bana ne ya? Acımam acıma yok. Ben bu oyunu bitirirsem ileride falan bir daha oynamayacağım ki zaten. Oynamam hayatta. Bu mor herif havaya bir şey atıyor. Çözdüğüme göre. Anladığıma göre daha doğrusu yani. Doğru tabir o değil. Perilemezsem ne olur? Bir şey olur mu?
Dur perileyelim lan. Bir şey, belki bir ödül verir ayrıyetten perilediğimiz için. Nasıl kaçtım lan oradan ben? Güzel periledim. Tekte periledim ben. Bu arada o kanat perilemekten kastım o kanatlı olan periler değil yani. Şu bir şey atıyor değil mi? Evet. Yalnız güzel geldik. Bu ne lan? Palamut. Oha, o para demek öyle alınıyormuş. Böyle ne yapıyoruz? O geçtik, tamam. Allah belanızı sizin. Çıkmayın lan öyle, beni korkutuyorsunuz. Nerede oğlum? Bu ne lan? Demek buradan çıkıyormuş. Dur bir dakika. Böyle yapınca ne oluyordu? Oo tamam, kırdık onu. Tamam, sona yaklaştık galiba birazcık. Olsa gerek. Çünkü bayağı bir... Abi sıktım ben ona. Abi üf üf. Çok zor lan, dibindeymişiz. Her neyse ya. Diğer bölüme kaldı. Neyse, en azından oyunu tanımış olduk. Hadi başladık bakalım. Bu oyunu bitirmek zorundayız. Neyse arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz ne yapacağınızı biliyorsunuz. Bir de artık yeni bir şey söylemek istiyorum. Kanala abone olabilirsiniz. Aşağıdan hemen bir saniyenizi ayırıp ve bu videoyu paylaşırsanız çok sevinirim ki başkaları da izleyebilsin. Neyse, izlediğiniz için çok teşekkür ederim.